Arkadaşlar merhaba. 22 Mayıs Çarşamba AbdHorseShoe Indianapolis Hipodromu'ndayız. 9 koşuluk bir program var. 21.10'da başlıyor. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı bir maiden satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. 2 numaralı Hezarik ve 5 numaralı Pickup Cape ekürü. Biz de ekürlerle başlayacağız. 15.000 dolarlık bir maiden satış koşusu, 18.000 dolar toplam ikramiyesi var. 5 numaralı Pickup Game'le ekürü olan 2 numaralı Hezarik 3 grup koşulardan bu koşuya geliyor. Evan Roman'la start alacak. 4 numaralı Infinity Warrior 1100 metre ve 1200 metre kum pistteki geçen seneki son iki startında burun farkıyla ve yaklaşık 2 boy farklarla ikinci olmuş. Her iki koşuda da favori çıkmış bir isim Fernando de la Cruz'la start alıyor bugün. 6 numaralı Top Top Coming Through son startta bir ikinciliği var. 15 binlik maiden satış koşusunda Andreas Kalea ile start alıyor. Bu ikinciliği 1100 kumda. 8 numaralı Bucket List Eduardo Perez'le bu koşuda şans verdim. Öncelikli son isim o da Top Coming Through'un ikinci olduğu koşuda son startında üçüncülüğü var. Bütçeniz müsaitse 7 numaralı Page Perfect yazılabilir. Bu ayakta 3 grup koşulardan gelip Samuel Bermudez'le start alacak olan. İkinci koşu bir maiden koşu. 9 metre kum pistte 2 yaşlı dişi İngilizlere mahsus Taylar ilk kez start alıyor bu koşuda. Koşu 36 binlik bir maiden koşu. 6 numaralı Elegant Justice Samuel Bermudez'de öne çıkan bir isim. 2 numaralı Calcolari Marcelino Pedroza Jr. ile start alacak. 4 numaralı Small Town Accent Mineshaft yavrusu Rodney Prescott'la ve 1 numaralı My Red Secret Joshua Morales'le Maiden'dan çıkmaya en yakın isimler. Üçüncü koşuda bir maiden koşu. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. Koşu 38.500'lük bir maiden koşu. 4 numaralı Vance Forever'la başlayacağız. Son iki startında ikincilikleri var. 1100 ve 1200 metre kum pistte Fernando de la Cruz'la start alıyor bugün. Daha sonra 7 numaralı Positive Laker olan 8 numaralı Holiday Lights var sırada. Holiday Lights'ta Vance Forever'ın ikinci olduğu koşuda dördüncülüğü var son startında. 12 numaralı Charming Casita Vance Forever'ın ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. Evan Roman'la start alıyor bugün. 3 numaralı No Laka Charm son startında yarım boy farklı bir ikinciliği var. 1000 metre çim pistten kuma alınan yarışta ve 10 numaralı Sky My Lady Samuel Bermudez'de o da son startta bir ikinciliği var 1200 kumda. Dördüncü koşuya geldik. İkinci altılı ganyanın ilk ayağı aynı zamanda 22.43'te bir şartlı koşu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 çimde start alacak. 1 ve 2 ekürü gördüğünüz gibi.
Koşu 38 binlik bir şartlı koşu. 2 numaralı Scenic Justice'la eküri olan 1 numaralı Humble Warrior. Nispeten son start hariç 3 grup koşulardan bu koşuya geliyor. Son 4 startında bir üçüncülüğü yarım boy farkla 1700 çimde, 1600 çimde de ikinciliği var. Marcelo Pedroza Jr. ile start alacak bugün. 6 numaralı Black, White and Gold son startında yarım boy farklı bir üçüncülüğü var. Samuel Bernardo start alıyor. 1600 kumda bu üçüncülüğü. 7 numaralı Hadley Max Evan Roman'da start alıyor. Son startlık maiden koşuyu 1600 metre çim pistten kuma alınan yarışı 1.41.89'da kazanmış. Bütçeniz müsaitse 4 numaralı Highest Memories yazılabilir. Bu ayakta Andreas Ulo'yla. 5. koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda bir şartlı koşu. Koşu 41 bin dolarlık bir şartlı koşu. 4 numaralı Go Forever'la başlayacağız. Önceki startındaki maiden koşuyu 1670 kumda 1.47.18'de kazanmış. Son startında burun farkı ikinciliği var. 41 binlik şartlı koşuda 1100 kumda. 3 numaralı Umbrella Slew Marcelo Pedroza Jr. ile start alacak olan bir isim. 9 numaralı Cowboy Image Yarmaria Correa ile ve 6 numaralı Heavy Ready Joseph Billmere'la bu koşuda şans verdiğim isimler. 6. koşuya geldik. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1700 çimde bir şartlı koşu, opsiyonel satış koşusu. Burada da 5 numaralı Court North bu koşuyu alır diye düşünüyorum Alex Akart'la. Koşu 32 binlik bir şartlı satış koşusu, 44 bin dolar 880 bin, 44.880 dolar toplam ikramiyesi var. 5 numaralı Car Snow son 3 startında 16 binlik satış ve 20 binlik satış koşularını 1400 kumda 1.24.51 favori oldu. Önceki startında 1600 kumda 1.38.81 ile kazanmış. 1600 çimdeki son startında yarım boy farklı ikinciliği var. Bu grupta öne çıkıyor. Ben de tek olarak öneriyorum. 7. koşuya geldik. Bir handikap koşu. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1100 kumda start alacak. Koşu 100 binlik bir handikap koşu toplam ikramiyesi. 4 numaralı Verkit Wendy son startında 8,5 boy farkla favori oldu. 38.500 maiden koşuyu 1200 kumda 1.11.42 ile kazanmış Rodney Prescott'la bugün de aynı jockey ile start alıyor. 3 numarada Shaggy Kitty, o da son startını yaklaşık 2 boy farkla favori olduğu maiden koşuyu 1200 kumda 1.11.08'de kazanmış. Marcelo Pedroza Jr. ile start alacak bugün. 8 numaralı Eyeshadow önceki starttaki maiden koşuyu yaklaşık 6 boy 1100 kumda 1.05.86 yine favori oldu. Son starttaki 41 binlik şartlı koşuyu da 1200 kumda 1.12.45 ile 8 boy farkla kazanmış. Bir de 11 numaralı Crossley son startındaki maiden koşuyu Verkit Wendy'nin önünde 1100 metrede ki maiden koşuyu 1.04.80'de kazanan bir isim bugün sürpriz yapabilir diye düşünüyorum.
Geldik 8. koşuya. 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1100 kumda bir handikap koşu. Koşuya bakalım. Koşu 100 bin dolar toplam ikramiyeli Sycamore Sired handikap koşusu. 9 numaralı Kingsbury Road Eduardo Perez'le start alıyor. Önceki startındaki şartlı koşuyu yaklaşık 2 boy farklı 1200 kumda 1.11.60'da kazanmış favori olduğu önceki startı. 8 numaralı Hoosier Daddy Now Marcelino Pedroza Jr. ile start alacak. Son startındaki favori olduğu 1100 metre kum pistteki koşuyu 1.05.61 ile kazanmış. 2 numaralı Rigoberto kariyerinin tek startındaki maiden koşuyu 1100 kumda 1.03.97 ile yaklaşık 6 boy farkla kazanmış. Emmanuel Esquivel ile start alacak bugün. 1 numaralı Cringe son 3 startında 1200 kumdaki maiden koşuyu 1.15.53, Black Type koşuyu da 1.12.08'lerle kazanmış. Bütçeniz müsaitse 5 numaralı Unbridled Slope startın maiden koşuyu favori olduğu 1100 kumda kazanan 1.05.63'te yazılabilir. Albin Jimenez'le bu ayakta. Geldik 9. ve son koşuya, bir maiden koşu, 2 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1000 metre çim pistte bir koşu. Koşu 43.520 dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. 9 numaralı Then Here Comes Shang'la başlayacağız. 349 bin dolara satın alınan bir isim Abel Cedillo ile kariyerinin ilk startında. 8 numaralı Larupin, o da 304.332 dolara satın alınan bir isim. Wesley Ward'un antrenör ettiği Walter Rodriguez'le start alacak olan bir isim. 4 numaralı Cotillard Jesse Riquelme ile 5 numaralı Go Town Edgar Morales ile Motown yavrusu ve 2 numaralı Match 5 Adam Beşiktaş ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu 2 numaralı Hezarik, 5 numaralı Pickup Game'le eküri, 4 numaralı Infinity's Warrior, 6 numaralı Tap Tap Coming Through, 8 numaralı Bucket List ve 7 numaralı Page Perfect. Birinci altılı ganyan ilk ayağı 21.10'da start alıyor. İkinci koşu 6 numaralı Elegant Justice, 2 numaralı Calco Larry, 4 numaralı Small Town Accent ve 1 numaralı My Red Secret. Üçüncü koşu 4 numaralı Vance Forever, 8 numaralı Holiday Lights, 7 numaralı Positively Ecurie, 12 numaralı Charming Casita, 3 numaralı Nolaka Charm ve 10 numaralı Sky My Lady. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı 22.43'te start alıyor. 2 numaralı Scenic Justice'de eküri olan 1 numaralı Humble Warrior, 6 numaralı Black, White and Gold, 7 numaralı Headley Max ve 4 numaralı Ice Memories.
5. koşu 4 numaralı Go Forever, 3 numaralı Unbridled Slew, 9 numaralı Cowboy Image, 6 numaralı He Be Ready. 6. koşuda 5 numaralı Courts North tek olur gibi gözüküyor. 7. koşu 4 numaralı Berkit Wendy, 3 numaralı Shaggy Kitty, 8 numaralı Ayşe Dav ve 11 numaralı Cross Day şans verdiğim isimler arasında. 8. koşu 9 numaralı Kingsbury Road, 8 numaralı Who's Your Daddy Now, 4 numaralı Teos Promise, pardon 8. koşu dedik, 9, 8, 2 Rigoberto, 1 numaralı Cringe ve 5 numaralı Umbrella Slope. 9, 8, 2, 1 ve 5. Son koşuda da 9 numaralı Dance Here Comes Chang, 8 numaralı Larupin, 4 numaralı Cotillard, 5 numaralı Gotan ve 2 numaralı Match 5 önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar.